Evet, hamsiler.
Amca ne yapıyorsun?
İyiyim ben, otur. Temizlik vereyim.
Hemen. Biri böyle. Tamam, biri böyle.
Tamam, biliyoruz.
Yarım kilo Karadeniz.
Evet.
Benim mi o? Senin değil.
Temizletelim hepsini de.
Tamamdır. Tamamdır. Sezonumuz güzel gidiyor. Sardalya şu anda lezzeti devam ettiği için sardalyaya talep çok. Hamsiler de iyice lezzetlenmeye başladığı için hamsiye de talep artmaya başladı. İlk sezonun başında ilk bir ay sardalya satışımız güzeldi. Şu anda hamsi satışımız sardalyaya göre biraz daha çoğalmaya başladı. Yani Karadeniz hamsisi yedim. Karadeniz hamsimiz çok güzel. Az yağda tava yaptık. Sardalya da yedik. Sardalya de gerçekten lezzetini maşallah korumuş. Sardalya şu an çok lezzetli. Sağ ol baba.